Kafamın dikine gideceğim seni piyasaya ben soktum, ben sileceğim seni, dinleyen ergenlerin hepsini tarihine gömeceğim. Kıvrak beygir gibi kişne, çök yaralan aç ağzı dişle. Kodesle cenk yapmak sana düşmez, götünde karpuz yüzünde vişne. Çakarım disi piyasaya fuck biz, Müslümanım yapmam vaftiz. Ya kaza suikast mi burada, çıkarsa vukuat bulamazsın iz. Çektik fişi bu da İzmir işi, ben alfa sense dişi. Yolu bilip de yolunda koşanların hiçbiri memura vermez işi. Sisli doğam kodes bir boğa, solda işim yok yolum hep saha. Rapimi biçilmez paha saha, çok buralarda yol kızıl elma. Hasımlarım var kanlı bıçaklı, boş gezmiyoruz kütemiz saklı. Düz yol yok mertebe basamaklı, kanlı gözlerim kataraklı. İntikam almam ben çakal değilim, aslanlar gibi bedel ödetirim. Gün ola harman ola büyük Allah, çıktık yeni yola bismillah. Kimse bilmese de ayıkıyorum seni, içindeki sinsi fitneliğini. Götünü sıkarak dinliyorum beni ki daha yazmadım hiç kodesin kinini. Yorgunum ama dimdik, keke dargınım bir o kadar kinli. Kızgın, haklıyım, çoğuna yasaklıyım, illegal. Sen bitli piyade, bu orduda kodes general. Yorgunum ama dimdik, keke dargınım bir o kadar kinli. Kızgın, haklıyım, çoğuna yasaklıyım, illegal. Sen bitli piyade, bu orduda kodes general. Geç aynaya izle kendini, seviyorsun ya karı gibi süslen. Nasıl da tatlı körpecik canı, sonradan görme yürüyor kibirle. Yanındaki köpeğe bu da kemik olsun, dileniyordu ya bu da prim olsun. İteledim piçin gırtlağına kadar doldurdum ağzına tıpa olsun. Adım hardcore soyadım battle benim, kaşınırsam bir gün dağılır gelin. Kumpaslarınız beni bitiremedi, kodes fazlasıyla çıktı çetin. Yol bilmez adap bilmez, benim ismimi hiçbiri silemez. Ezgin büyüdük sindiremez, her mekana parayla giremez. Küçük kafalı yamuk suratlı, rap konuysa kalamaz canlı. Niyetini söyle saklama duygunu, bana açık ol can çekemem nazlı. Ayarı yok elimin ve de dilimin, zor tutuyorum kendimi deliyim. İstemiyorum ama isteyen varsa boş göndermem, yaşarız gerilim. Bir gün duracak dönen bu dünya, iftiracı göt adamsın güya. Takılıyoruz bak Yeşilçam gibi, ben İbrahim sen Hülya. Çevrende dönmüyor dünya, kodes zamanı kulaklardayım. Hardcore king bak işte buradayım, ben yıllardır hep yolundayım. Yorgunum ama dimdik, keke dargınım bir o kadar kinli. Kızgın, haklıyım, çoğuna yasaklıyım, illegal. Sen bitli piyade, bu orduda kodes general. Yorgunum ama dimdik, keke dargınım bir o kadar kinli.
Kızgın, haklıyım çoğuna yasaklıyım illegal. Sen bitli piyade, bu orduda kodes general.
Aha 3 tane indirdim. Aha da 6 tane indirdim. Ama dur ya, bir tanesi yarım porsiyondu zaten. 8,5 etti böyle. 9,5.